Merhabalar sevgili gençler, kazanım kavrama testimizin 11.sine geldik. Arkadaşlar 10. testimizde biz iklim bilgisini kapatmış olduk. Şu an 11. testteyiz ve nüfus ve yerleşme konusuna giriş yapıyoruz. Bu testte arkadaşlar yerleşmelerin gelişimi, yerleşme doku ve tipleri ve Türkiye'de yerleşmelerle ilgili sorularımız var. Bunlara bakacağız ve ilk sorumuz gelsin. Türkiye arazisinin geçmiş çağlardan günümüze kadar birçok medeniyete ev sahipliği yapmasında ve tarihi dönemlerin birçoğunda yerleşim yeri olarak kullanılmasında verilenlerden hangileri etkili olmuştur? Birçok medeniyete ev sahipliği yapmış bir coğrafyadayız. Bu kadar cazip hale getiren özellikler nelerdir? Bunu soruyor arkadaşlar. Tabii ki su kaynakları bakımından yeterli olması, iklim özelliklerinin yerleşme faaliyetleri için uygun olması ve bunların sonucunda arkadaşlar verimli tarım alanlarına sahip olması etkili olmuştur. Yani her üçü de Anadolu'yu cazip hale getirmiş özelliklerdir arkadaşlar. Cevabımız Edirne oldu. İkinci soruyla devam ediyoruz. Türkiye'de doğal çevre özelliklerine göre mesken yapımında kullanılan malzemelerin çeşitlilik gösterdiği görülmektedir. Buna göre haritada işaretlenerek verilen yerlerin hangisinde mesken yapımında kullanılan malzemelerin daha çok kerpiç olması beklenir? Arkadaşlar Türkiye'de kerpiç kullanılan bölgelerimiz karasal bölgelerimizdir, kurak bölgelerimizdir. O yüzden nereye alacağız? Tabii ki 4 numarayı alacağız. Şimdi 1 numara, 3 numara ve 5 numaraya baktığınızda buralarda ahşap yapıların olduğunu görürsünüz arkadaşlar. Taş yapıların da daha çok Ege ve Akdeniz'de yaygın olduğunu biliyoruz. Cevabımız 4 numara olacak, Denizli. Üçüncü soru, Türkiye'de balıkçılık yapmak ve belli bir süre yaşamını orada devam ettirmek amacıyla deniz kıyısında kurulmuş geçici köyaltı yerleşmelerine dalyan adı verilmektedir. Bu yerleşme şeklinin aşağıda verilen yerlerin hangisinde daha az görülmesi beklenir? Arkadaşlar balıkçılıkla uğraşan insanların kurdukları geçici köyaltı yerleşmeleridir dalyan. Bu yüzden Türkiye'de bu tür yerleşmeleri daha çok Ege ve Akdeniz'de yaygın olarak görüyoruz. Peki arkadaşlar Ege ve Akdeniz'de bulunan bölgelerimiz nereler? Bakın Marmaris ve çevresi, Dalaman ve çevresi, Alanya ve çevresi, Kaş ve çevresi bu yörelerde Hopa, Artvin, Doğu Karadeniz'de bulunan bir bölge. O yüzden dalyan dediğimiz geçici köyaltı yerleşmelerinin en az görüldüğü yer arkadaşlar Hopa ve çevresi olacak. Cevabımız Ceyhan. Dördüncü soru, yukarıda verilen yerlerden hangilerinde düşük sıcaklıktan dolayı yerleşmeler seyrektir? Arkadaşlar baktığınızda Amazon Havzası, ekvatoral yağmur ormanlarının bulunduğu yer, çok sıcak bir iklim, gür ormanlara sahip bir yer. Bu yüzden yerleşmeye çok ideal yerler değildir arkadaşlar. Nüfus seyrektir. Yani sıcaklığın yüksek olmasına bağlı olarak nüfusun seyrek olduğu bir yerdir. Sibirya platosu Asya'nın uç tarafları arkadaşlar. Burada tundra iklimi var. Oldukça soğuk bir bölge. Bu yüzden nüfusumuz seyrek. Bunu alacağız.
Grönland adası kutup ikliminin görüldüğü yer arkadaşlar. Bu yüzden soğuk olduğu için burada da nüfus seyrektir. Cevabımız 2 ve 3 oldu Edirne. Beşinci soru, aşağıda verilen şehirlerin hangisinin kurulup gelişmesinde hizmet sektörünün daha ön planda olduğu söylenebilir? Şimdi arkadaşlar bizim ekonomik faaliyetlerimiz vardı. Nelerdi bunlar? Birincil ekonomik faaliyet, ikinci ekonomik faaliyet ve üçüncül ekonomik faaliyetler. Bu faaliyetler içerisinde bulunan sektörler hangileri? Bakın birincil ekonomik faaliyette tarım, hayvancılık, ormancılık, balıkçılık, bunun dışında arkadaşlar madencilik, yani doğadan doğrudan fayda sağlanılarak yapılan sektörler var. Peki ikinci ekonomik faaliyette kimler var? Burada arkadaşlar sanayi ve başta inşaat sektörü arkadaşlar. Bunlar aklınızda kalsın. Bunlar da ikinci ekonomik faaliyette bulunan sektörlerdir. Peki üçüncü ekonomik faaliyette kimler var? Arkadaşlar burada da hizmet sektöründe çalışanlar var. Kimler? İşte turizm, sağlık, eğitim, güvenlik, bankacılık falan. Yani bunu artırabiliriz. Şimdi bize neyi soruyor? Hizmet sektörünün ön planda olduğu şehri soruyor. Bakın Karaman'ın şehir olmasını sağlayan şey tarımdır. Yani birincil ekonomik faaliyet eledim. Akşehir yine tarımla ön plana çıkmış bir şehrimiz. Burası da arkadaşlar birincil ekonomik faaliyette, bunu da eledim. Bakın Marmaris arkadaşlar turizmle ön plana çıkmış bir şehirdir. Bu doğrudan hizmet sektörü içerisinde yer alan şehirlerden bir tanesi. Cevabımız C olacak. Adapazarı arkadaşlar sanayisiyle ön plana çıkmış bir şehir. İkincil ekonomik faaliyettedir. O yüzden bunu da elemiş oldum. Düzce'de yine tarımın ön planda olduğu bir şehir. Burası da birincil ekonomik faaliyetlerin yoğun olarak yapıldığı bir bölge arkadaşlar. Cevabımız turizmle hizmet sektörünün geliştiği Marmaris olacak. C şıkkı. Geldik 6. soruya. Bazı şehirlerin gelişmesinde barındırdığı askeri birliklerin etkisi oldukça fazladır. Aşağıdakilerden hangisi bu şehirlere örnek gösterilemez? Arkadaşlar bakın, askeri birlikler sayesinde şehirleşmiş, gelişmiş bölgeler arasında olmayan yeri soruyor. Ankara Polatlı. Bakın Sarıkamış, Burdur, Çorlu, buralarda askeri birliklerimiz var ve bu şehirlerin gelişmesinde de askeri birlikler çok etkili olmuştur. Çarşamba bir delta ovasıdır. Delta ovası olduğu için verimli tarım arazileri vardır. Bakın Çarşamba'nın gelişiminde etkili olan şey de tarımdır. Askeri birlikler değildir arkadaşlar. Cevabımız Denizli oldu. Yedinci soru, aşağıdakilerden hangisi bir yerleşim yerinin gelişmesinde daha az etkiye sahiptir? Şimdi arkadaşlar bunların hepsi etkili ama bunlardan en az etkili olan hangisidir diye soruyor. Türkiye'yi esas alarak bu soruyu yorumlayalım. Bakın Türkiye jeopolitik konumu itibariyle 3 kıtayı birbirine bağlayan bir noktada. Bu yüzden arkadaşlar bölgenin çok fazla gelişmesini sağlamıştır değil mi? Çok önemlidir bu konu.
Yeraltı kaynakları, yeraltı kaynaklarının çok zengin olduğu bölgeler sanayinin de çok fazla gelişmesini sağlayacaktır. Bu yüzden yerleşmek için çok fazla ideal olan bir konudur bu da. Bunu da elemiş olduk. İklim koşulları, zaten nüfusun yoğun olduğu bölgelere baktığınızda iklim koşullarının elverişli olduğunu görürsünüz arkadaşlar. Tabii ki ulaşım yolları da ticareti geliştirecek, ticarete bağlı olarak farklı kolları da geliştirecek. Bu da çok etkilidir. Bitki örtüsü, arkadaşlar bitki örtüsü iklim koşullarının sonucu olarak ortaya çıkan bir durumdur. O yüzden diğerlerine göre daha az etkili olan faktörümüz bitki örtüsüdür. O yüzden cevabımız Edirne oldu. Geldik 8. soruya. Bu yerleşim birimlerinden hangisinin kurulup gelişmesinde etkili olan fonksiyon sayısı daha azdır? Arkadaşlar İstanbul, Bursa, İzmir ve Adana. Buralar Türkiye'nin çok fazla gelişme gösteren şehirleri arasında. Bakın bunların gelişmesinde tarım, sanayi, turizm, ticaret, ulaşım, bakın birçok fonksiyonel açıdan gelişme gösteren şehirlerimizdir bunlar. Bunlara nazaran en az gelişme gösteren yerde 5 numaralı yerimiz olacak. Burada daha çok tarım yapılan, hayvancılık yapılan, kısmen sanayi yapılan bir şehrimizdir arkadaşlar. Elazığ'ı göstermiş. Cevabımız bu yüzden arkadaşlar ne olacak? Edirne olacak. 9. soru. Yukarıda parçada anlatılan yerleşim yeriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Benim doğduğum köy dağın eteğinde kurulmuştur. Bakın kurulduğu yere göre dağ eteği köyüdür ifadesi doğrudur o zaman. Köyün aşağı kesimlerinde yer alan düzlükler tarım alanları ve bağ bahçe ekimi için kullanılırken köyün yukarısında yer alan engebeli alanlar mera alanları olarak kullanılmaktadır. Köyün ortasından geçen dere kışın akarken yazın kurumaktadır. Bakın arkadaşlar burada bir köyden bahsediyor değil mi? Köy yerleşmesinden bahsediyor. O zaman idari yapısına göre muhtarlıktır. Doğru bir ifade ve sürekliliğine göre kalıcı yerleşmedir. Doğru bir ifade. Derenin hemen kıyısında tüm köyün su ihtiyacını karşıladığı için bir çeşme bulunmaktadır. Köydeki tüm evler bu çeşme çevresinde konumlanmıştır. Bakın bir çeşmemiz var. Bütün köylüler bu çeşmenin etrafına toplanmışlar. Yani burada dağınık yerleşme mi var, toplu yerleşme mi var? Tabii ki arkadaşlar buralarda toplu yerleşme var. Bakın yerleşme dokusuna göre dağınıktır demiş. Hayır, burası toplu yerleşme örnektir. O yüzden cevabımız Edirne olacak. Nüfus yoğunluğuna göre seyrek nüfusludur demiş arkadaşlar. Yaklaşık 500 kişi olan köyümüzün nüfusu verdiği göç nedeniyle yıldan yıla azalmaktadır. Bakın olabildiğince seyrekleşmeye başlamış. O yüzden bu da doğru bir ifadedir. Cevabımız Edirne oldu. 10. soru, Türkiye'de dairesel, çizgisel, kıyı boyu, toplu ve dağınık yerleşme dokularını görmek mümkündür.
Yerleşme dokularının bu şekilde farklılık göstermesi üzerinde bunlardan hangileri etkili olmuştur? Arkadaşlar bakın, yer şekillerine bağlı olarak dağlık olan bölgelerde dağınık yerleşme yaparlar. Düz olan yerlerde de genel olarak toplu yerleşmeler görülür. Yani yer şekilleri bir kere yerleşmenin dokusunun belirlenmesinde etkilidir. Su kaynakları, bakın suyun az olduğu yerlerde insanlar o az olan suyu birlikte kullanmak zorunda kaldıkları için toplu halde yaşamak zorunda kalacaklar. Bakın su kaynaklarının az olması toplu yerleşmeyi teşvik ediyor arkadaşlar. Su kaynağının çok olduğu yerlerde de su problemi olmadığı için dağınık yerleşmeler görülebilir. Yani su kaynakları da etkili olacak. Ulaşım faaliyetleri, arkadaşlar ulaşım faaliyetlerinin geliştiği güzergahlar üzerinde çizgisel yerleşmeleri görüyoruz. O yüzden ulaşım faaliyetleri de yerleşme dokularının oluşmasını belirleyecek arkadaşlar. O yüzden cevabımız ne oldu? 1, 2 ve 3 oldu. Edirne. 11. soruyla devam ediyoruz. Türkiye'de aşağıda verilen yerleşme türlerinden hangisi daha yaygındır? Arkadaşlar verilen bu yerleşme türleri içerisinde en yaygın olanı yayla yerleşmeleridir. Neden? Bakın Karadeniz'in yüksek kesimlerinde, Doğu Anadolu'nun yüksek kesimlerinde, Torosların, Akdeniz'in yüksek kesimlerinde yaylacılık gelişmiştir. Yani birçok bölgede yaygın olarak yapılan, kurulan yerleşmelerden bir tanesidir. Buralarda çayır alanları olduğu için hayvancılık faaliyetleri yapılır arkadaşlar. O yüzden Türkiye'de bu yerleşmeler içerisinde en yaygın olanı yayla yerleşmeleridir. Cevabımız C oldu. Ve geldik son sorumuza. Özellikleri verilen yerleşme türü haritada işaretlenen alanların hangisinde görülmektedir? Şimdi arkadaşlar özelliklerden hangi yerleşmeyi anlattığını bulacağız. Bakın devamlı köy altı yerleşmesiymiş. Birbirinden uzakta kurulmuş mahallelerden oluşur. Bakın birbirinden bağımsız küçük mahallelerin bir araya gelerek oluşturdukları devamlı köy altı yerleşmesi arkadaşlar divandır. Divan. Divan da Türkiye'de nerelerde yoğun olarak bulunuyor? Özellikle Batı Karadeniz'de. O yüzden verilen yerlerden hangisinde divan yerleşmeleri yaygındır diye sorduğu için cevabımız ne olacak? 2 numara olacak. Cevabımız Bursa. Evet sevgili gençler, yerleşme konusuyla ilgili testimizi de burada tamamlamış olduk. Bir sonraki testimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.